Günaydın. Niye günaydın dedim? Sanki herkes sabah izleyecekmiş gibi. Ya ben dün gece uyuyamadım. Kendi videolarımı izledim. Sabah karşı üç, dört, beş sularında. Ay dedim ne güzel videolar ya. Motivasyonum yoktu çekmek için. Hadi dedim çekeyim yani, ne yedimgil yapalım. Daha sabahın körü yeni kalktım, gözüm tam açılmadı. Ne yedimgil yapacağız ama böyle bir günlük değil. Birkaç gün çekeceğim. Sonra yeteri kadar ne yemekler görürsem video içeriği olarak o zaman postlayacağım. Konuşamadım, anlarsınız. Şimdi sabah ilk işimiz limonlu ılık su yapacağım. Limonlu ve sirkeli ve chialı, pardon. Eksik bilgi. Ben böyle ananas sirkesi almıştım. Çok hoşuma gitti. Hepsi göz kararı. Sonra böyle yüzde yetmişine sıcak su, kalanına yüzde otuzuna da ılık su koyuyorum. Bu şekilde güne başlıyoruz. Benim kızım küçük bir operasyon geçirdi. Abileri, ablaları. Ama kendisi o kadar ketum, güçlü ve gerçekten dirençli olduğu için çıkar çıkmaz koşmaya, zıplamaya, sağa sola havlamaya devam etti, değil mi? Evet. Kasığında böyle bir kitle vardı. Şu kadar şöyle. Ee, ne olduğunu bilmiyorduk. Onu komple aldılar. Çünkü bir, bir senedir takip ediyorduk. Daha sonuçlar gelmedi ama inşallah güzel gelir. Bu video sonuçlanana kadar, bitene kadar gelmiş olur. Benim kızım çok iyi. Benim kızım çok iyi. Sporlarımızı yaptık. Evi temizledik. Şimdi öğünlerimizi hazırladık. Bu kocamgilin taze fasulye, bamya, enginar ve pilav. Bu da aynı şekilde benim taze fasulye, bamya, enginar ve pilav. Ve ben ekstradan böyle karışık işte semizotu, lollo rosso deniyor galiba. Taze soğan, havuç ve mercimekten şöyle zeytinyağı, limon bir salata yapmıştım. O bunu beğenmedi. Lollo rosso biraz acı geldiği için ona. Tadına bakmıyorum ya. Tadıma gerek yok ama ne yediğimi görün. Bu bizim öğle yemeğimiz. Ay akşam yemeği zamanı. Akşam yemeği. Çok ses yapmasın. Ne yapacağız? Havuçlu, soğanlı arpa şehriyeden. Nerede arpa şehriyemiz? Arpa şehriyeden pilav yapacağız. Annem yapıyor. Çok güzel yapıyor. Onu kadar güzel yapmam mümkün değil. Çünkü çok az yağ kullanıyorum ben yemeklerde. O yüzden benim yemeklerim genelde öyle büyüklerimizin anam babam usulü olmuyor. Az yağlı ama güzel oluyor değil mi teyzeciğim?
Çok güzel oluyor hem de.
Benim kocam benim yemeklerime çok alıştığı için yağlı yemek yiyince bir hiç yiyemez.
Ay hiç yiyemem.
Midesini ekşitir.
Ay hiç. Aha.
Bir yandan da bezelye yapacağız. Hafta sonu pazardan taze bezelye almıştım. Birazını enginarda kullandım. Birazını yani geri kalanını da bezelye yapacağım. Havuç ve patates yapacağım. Bir de domates rendeledim. Su koymayacağım da domates rendesiyle biraz işte salça ve baharatlarla yapacağız. Şimdi bunlar bir kavrulsun. Önce bir birazcık tuz koyalım. Hızlı hızlı yapacağım. Böyle uzun uzun yemek videosu çekmeyeceğim. Ama biliyorum yemek videolarını seviyorsunuz. Benim yemek videolarımı seviyorsunuz. <laughs> Benim muhteşem yemek videolarımı seviyorsunuz. Yemek videosunu tek başıma çekmek zor ama şu anda sevdiceğim burada olduğu için rahatsız baby'ler. Yemek tarifi vermek gibi olmasın ama ben iki salça kullanacağım. Bir acı, bir tatlı. Ben artık vallahi böyle doğala ne yakın ev yapımları. Ya marketten minimum. Her şeyi minimum almaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten bıktık ya. Hiçbir şey doğal değil gibi geliyor. Biraz kavurduğum şeye tuz da koydum. Havuçlarımı ekliyorum rendelediğim. Küp küp de doğrayabilirsiniz. Anne, anacığım nasıl yapıyordu hatırlayamadım ama ben E, rendeledim. Elim öyle şey yaptı, artık yapacak bir şey yok. Şimdi bunlar da birazcık yumuşayacak güzel. Bezelyeyi de düdüklüde yapıyorum çünkü gerçekten düdüklü dünyanın en kolay yemek yapma şeyi. Şöyle gelişi güzel doğradım bunları. Hiç estetik e, sıfır şekilde. Oğlum gel. Benim oğlum havuç çok sever sevdiceğim bak. Atla oğlum. Gördün mü? Havada kaptı. Kimyon koyacağım biraz. Benim baharatım boldur arkadaşlar. Ne koyalım baby? Kekik ister misin? Çocuk adam.
Telefon düşüyor elimden.
Nereye? Yemeğe mi?
Belki de.
Belki. Ben böyle kafama güzel, gelişi güzel. Bakayım nelerimiz varmış. Çili. Biraz bundan da koyayım.
Bence kimyon ve kekik yeterlidir ya.
Dediğim gibi buna su koymuyorum. Baharatlarımı koydum. Ama bu yetmezse su koyacağım. Ve yetmeyecek. Biraz sıcak su koyalım. Sonra da hemen üstünü kapatacağız. Bir, bir karıştıracağım sadece. Bu böyle beş dakika sonra hazır olacak bu arada. Düdüklü kaynadıktan sonra suyumuz, yani yemeğimiz. Karavanda falan çok fazla bakliyat yediğimiz için biz böyle bir hafta on gündür falan full sebze yiyoruz. Ve yaz sebzeleri çok güzel bak. Bezelyesi, kabağı, patlıcanı, enginarı. Ondan sonra başka ne var seveceğim yaz meyvesi, ay sebzesi.
Patates kızartması.
Patates benim kocamın bildiği tek sebze. Şu bitti. Hadi gelin diğerini yapalım. Altını açıyoruz. Bunlar şöyle bir karıştıralım. Buna tuz koydum sadece. Bu da gördüğünüz gibi yumuşadı. Hemen arpa şehrileri ekliyoruz. Bir su bardağı kullanıyorum. Bu su bardağı değil. Biri de bana şey almış. Su bardağı dediği bardağa bak. Ya bir şey söyleyeceğim. Niye herkes her şeye muhalefet? Ya bir salın ya. Herkes kendi derdine baksın arkadaşlar. Ben bu videoları kendim için çekiyorum. Çok eğleniyorum sonra izlerken. Dün gece uyuyamadım ve kendi videolarımı izledim. Ve ne izliyorsunuz ya YouTube'da, bir yazsanız aşağıya. Çünkü bazen ben içerik bulurken çok zorlanıyorum. Ama şey olmak zorunda değil yani. Vlog olmak zorunda değil ya da herhangi bir şey olmak zorunda değil. Böyle eski diziler de olabilir. Mesela ben şu ara Evdeki Yabancı izliyorum. Şşş, yabancı söyle bana sen kimsin? Benim evimde ne işin var? Öyle misin? Böyle misin? Üstünü geçecek kadar su koyup normal pilav gibi yapacağız ama işte pişene kadar bakacağım şöyle on dakika kuracağım önce. Sonra gerekirse beş dakika daha ekleyeceğim. Gerekirse beş dakika daha beş dakika ve ay ne çok konuştum. Ne seyredeceğim?
Vallahi çok konuştum. Ama çok iyi oldu. Çünkü çok güzel bir video olacak gibi.
Bıktık ya. Bu ne yedimgilleri çok özlüyorlar. Seyredeceğim. Bir şeyler çekmem gerekiyordu.
Ama çok haklısın. Özlenmeyecek gibi değilsin ki.
Ben tatlı videosu da yaparım. Hem dedemin sevdiği tatlıyı yapıp çekebilirim.
Olabilir. Bir taşla iki kuş.
Hem bir taşla iki kuş. Bir tane tatlı yapıyorum da böyle çikolata kaplı, içi böyle meyveli. Dedesi çok seviyor eşimin ve çok istiyor. Bayağıdır istiyor. Bir ay falan oldu hatta, ben bir aydır ha bugün ha yarın diyorum. Ben salı günü pazardan böyle meyveleri alayım da hem onun videosunu da çekeyim size hem de onları da götüreyim. Ben buna göz kararı biraz geçecek kadar bence iyidir bu. Şunun altını kısalım. Burada çok fazla yemek yediğim için muhtemelen ben bugün bunu yiyemem ama salatam bitiririm. Biraz salatam kalmıştı. Aa, kiraz yiyelim. Kilosu dört yüz liraydı. Ben şok. Çok az salatam kaldı.
Bunu bugün bitirebilirim. Bitirdik.
Evet.
Of of of. Valla e, on beş dakikada falan pişti. Şu güzelliğe bakar mısınız? Yani muhtemelen bunu daha sonra yediğimde tabii bir araya gelecek. Bir tık lapa o, lapalaşacak sonradan ama şu anda oturup taze taze yesen efsane bir şey bu. Bezelyemiz de beş dakikada pişti arkadaşlar. Muhteşem. Budur ya. Ne oluyor orada o duruşlar? <laughs> Şeklin ne sevdiceğim? Öpücük mü verdiniz birbirinize? Tabii. Aşkım. Bakalım nasıl olmuş. Yapılır yapılmaz tadım zamanı.
Hmm, çok güzel.
Güzel mi? Başarılı mı?
Başarılı.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Gördüğünüz gibi çok acıyor. Acıyor yani, böyle gerim gerim geriliyor. Bulgur yedim öğlen. Kuru fasulye bulgur yedim ve inanılmaz rahatsızım şu an. Bir yandan da pilav yapıyorum. Kocam de aynı şekilde. O da sadece domates salatalıkla pilav istiyor. Değil mi?
Sen de pilav yiyeceksin değil mi?
E, yemek istemiyorum. Canım isterse sonra belki.
Ama
Kaç dakikası kaldı pilavın?
dokuz buçuk.
Dokuz buçuk mu? Sallıyorsun bak.
Sekiz yirmi.
Tamam, çok varmış. Ben pilav yiyemem artık. Doyarım o zamana kadar.
Neden?
Acıkırsam yerim. Şimdi kocamgil anneannesine gidiyoruz ve sarma sarıyoruz. Çok az. Bak, yeşillik yıkamak yok. Hiçbir şey yok. Sadece baharatlarla muhteşem lezzet. Kesinlikle denemelisiniz. Hep beraber sarmaya geçelim.
Rengi dönene kadar.
Rengi dönene kadar. Tamam. Tuzlu olsa da şey yapacaktık değil mi? Tuzu gitsin diye sıcak suda biraz bekletecektik.
Ha, o zaman tabii.
Başka ama bek.
Bu tuzsuz.
Bu tuzsuz.
Çok fazla pişirirsen erir.
Erir. Evet, saramayız. Hı hı.
Hepsini birden yapmıyoruz ki şey olsun yani.
Evet, evet. Hem hızlı pişiyor hem de yapışmıyor birbirine böyle.
Hı
Bir anda atmıyoruz. Pilavımıza soğan koyuyoruz.
hı.
Pirinçler de baldo. Bunlar da gerçekten birer dakika falan, bir, bir buçuk dakika falan tutup hemen çıkardım. Hızlıca haşlandı.
Evet.
Yaklaşık bir beş tane orta küçük arası soğanlar kullandım.
E, o kadar da yani en büyükleri bunlar.
Küçük diyebilirim. En büyüklerini aldın beş tane. Bir tanesini doğramışsın çünkü.
Evet.
Ve elinde doğruyor. Benim bu tekniğim, videolarımda uyguladığım tekniğin sahibi sensin.
Hı. E, ben alışık değilim şeyde tahtada doğramaya.
Evet. Her şeyi pıt pıt elinde yapıyorsun.
Elimde yapıyorum.
Aynen öyle. Şöyle doğrayabilir misiniz yani? Bakar mısınız? Tane tane. Bu işin püf noktası zeytinyağı galiba. Bir de bol bol soğanımız var. Bol bol zeytinyağı. Zaten zeytinyağlı yaprak sarması bu demek yani.
Evet.
Buna şey diyemeyiz değil mi? Diyet yemeği diyemeyiz.
<laughs> Yok.
Yok, diyet yemeği değil.
Pirinçli hiçbir
Pirinç var bir kere zaten. Güzelce kavuracağız. Baharatlar sonra. Tuzumuzu ekliyoruz. Hı hı.
şey çok çünkü.
Evet, çok fazla soğanımız var. Kaldırır.
Evet.
O kadar güzel kokuyor ki.
<laughs> E, al biraz.
İçine düşeceğim şu an. Soğanı yiyormuşum ben. Yok yok. Ben az pişmiş pilavını yiyeceğim muhtemelen.
Al tabii. Tamam. Yersin. Şey olsun.
Tamam.
İncine Ölçmedim.
Ne oldu? Ölçmedin değil mi? Aa, şimdi suyunu nasıl ayarlayacağız? Evet.
İşte o var. <laughs>
Pirincini ölçmeden yaptık. Normalde mesela bire iki ise bire bir koyacağız. Ki pişerken de çünkü suyu.
Yani dur hallederim, hallederim göz kararı.
Sen göz kararı halledersin. Hiçbir şey ziyan olmaz bu evde.
Yok. Ziyan etmem.
Aynen.
<laughs> Nanesini falan pilav piştikten sonra koyuyorum.
Ha tamam. Su kaynatmadık. Kaynatayım mı hemen?
Gerek yok.
Ha.
Ben hep soğuk su koyuyorum.
Soğuk koyuyoruz, tamam. Zaten yağ bile çekince şey oluyor.
<laughs> Bak, evet.
Pişiyor resmen. Çok yağlı ya.
Ee, heh.
Ama mecbur öyle.
Şey, tabii pirinç ya.
Yağı kaldırıyor. Evet.
Göz kararı.
Göz kararı. Çünkü pirinçler şeyle de sarmayla da pişecek.
Hı hı.
Tamam. Oh.
Şimdi sana vereyim bak tadına.
Tadına bakacağım. Bakayım güzel olmuş mu?
Soğanı koyarken nasıl yağlıydı?
Heh. Evet canım, Emre hemen şey yaptı.
Şey, pirinç hemen alıyor şeyini.
Pirinç onu halletti. O parmağın çok güzel oldu. Ağzım sulu.
Bir tabak ver istersen.
Bir parça kenara koyalım tadına.
Koy. Ha, istersen limon.
Tamam. Sana da ayıralım mı?
İstersen limon, kesik limon vardı. Ha bak orada.
Ha, ben istemiyorum limon.
Limon da sıkabilirsin.
Yağdan dediğin gibi eser yok yani. Sanırsın yağ hiç koymadık.
Ha, yağsız bile oldu.
Yağsız bile denir yani. Bir kaşık alıp yeter. Çünkü bilmiyoruz ya, artarsa yeriz.
<laughs> Getir getir al.
Tamam. <laughs> Teşekkür ederim.
Tuz mu?
Tuz istiyor.
Tuz mu?
Ama tadı enfes yani. Tuz, tuz bence istiyor.
Dur.
Sonra sen de bak bir ama. Ay.
Hı. Oldu mu?
Mükemmel ya.
Ya.
Tamam.
Sıcak.
Oy, dikkat et olma. Oh! Biz kalın kalın sarıyoruz. Bunu kendimiz istiyoruz.
Valla ben kalın kalın sarıyorum.
Biz böyle seviyoruz. Herkes istediği gibi yapsın.
Yani ha, isteyen ince sarsın, isteyen kalın.
Aynen. Aynen öyle. Çok iyi. Başladık. Saati üç ettik ama zaten anca yetişeceğiz.
Evet.
Onlar gelince. kırk beş dakika mı veriyorsun? Çok iyimsersin.
Bunlar da açık mı?
Sarmalar. Açık kalsın, soğusun bence. Elinize sağlık.
Soğan, sarımsak, salça da mı koyacaksın?
Sarımsak yok.
Ay pardon. Soğan, biber.
Soğan, biber, bir de salça koyacağım.
Tamam.
Suyunu koyacağım. O kadar.
Oh. Bir yandan makarna diyorsun.
<laughs>
Bir anda canım çekti diyorsun.
Valla e, reklamlarda görüyorum.
Reklamlarda görmedim. Benim videomu izledin, oradan gördün. Karavan videomda e, bayağı bir makarna yediğim için insanın canı çekiyor tabii.
He.
Sırf makarna. Şimdi eve geldim. Sarmanın yanına kajudan yoğurt yapacağım. Bir gece önce suda beklettim. Şu an hala suyun içinde olan kajular var. Suda bekletmek zorundasınız. Ya da sıcak suda da bekletebilirsiniz bir yarım saat falan. Öyle de yumuşayabilir ama suda bekleyince bir gün çok iyi oluyor. Dışarıda bekletmeyin, önce dolap buzdolabına falan bekletin. Hemen beş dakikada kaju yoğurdumuzu yapalım sarmamızın yanına. Çok yorgunum. Limon suyu. Bu arada kajudan yoğurt mu olur diyebilirsiniz. Haklısınız. İlk zamanlarda bana da dünyanın en saçma şeyi gibi geliyordu. Besin mayası. Ama insan alıştı mı da kopamıyor yani. Sarımsak tozu. Yani sarımsak kendisini koysanız daha iyi de bende yok. Şu an taze sarımsak yok. Tuz. Şöyle bir de su. Oo, çok mu oldu? Su. Ve bu kadar işte. Bu kadar. Al sana yoğurt. Mayalama mayalama bir şey uğraşılmaya gerek yok. Biraz sulu gözükecek ama sonra bu e, buzdolabına bekledikçe yoğunlaşacak. Ben çok seviyorum. Seven sever, sevmeyen sevmez. Yapacak bir şey yok. Ne yakışır şimdi sarmanın yanına? Ben şimdi her yediğimi tabak tabak çekmiyorum. Sadece öğünlerimi pişirirken ve hani haftalık öğünlerimi çekiyorum ama benim normal tabaklar bu şekilde arkadaşlar. Altta bezelye var. Bunun altında enginar var, sarmalar ve üzerine kaju yoğurdu koydum. Tam bir bulamaç. Ben böyle yemeği seviyorum.
Şimdi hep beraber
Çok güzel bir yemek hazırlayacağız. Bugünün menüsünde Nafia usulü patates salatası. Nafia usulü diyorum ama gören de her seferinde aynısını yapıyorum sanmasın. Hep değiştiriyorum yani. Kafama göre oluyor. Dün kaju yoğurdu yapmıştık ya, onu avokadoyla yoğunlaştırıp bir sos yapacağım. Bol yeşillikle bir patates salatası yapacağım. Yanına da patlıcan yapacağım. Patlıcanlarımı yıkadım ve tuzlu suya koydum. Böyle onun acısını alıyor galiba. Çok anlamam. Böyle anlıyormuş gibi yaparım. Çok anlamam. Yeşilliklerimi doğrayıp karbonatlı suya bandım. Bandım ama basmadım. Bandım. Bandıra bandıra. Neyse, patateslerimi de haşlıyorum. Hemen hepsini kombinleyeceğim. Patlıcan yemeğimiz de şöyle olacak. Ben patlıcan normalde böyle tencerede yapınca beğenmiyorum. O yüzden önce airfryer'da böyle birazcık kızartıyorum. Hafif yağda. Sonra işte kavurduğum soğanlarımı da şeylerle birleştiriyorum. İşte salçayı, domates ne koyacaksam. Bir tofu ekleyeceğim ama eklemek zorunda değilsiniz siz. Biz aldık, ekleyeceğim. Yanında da normal klasik pirinç pilavı yapacağım. Onu da çekmeyeceğim zaten. Hızlandırılmış şekilde menümüz hazırlanıyor bebeğim. Tokalarım nasıl?
Patlıcanlar hazır olana kadar ben hemencecik soğanla biberimi kavuracağım. Sizi tuzun üzerine koyduğum için tripod yerine. Tuz hassas noktamız. Aslında küp küp yapacaktım ama sonra yanlışlıkla şey yapınca, sıktırınca rendelediğim domateslerle şöyle karıştırıp atacağım artık. Böyle tofu parçalı olacak. Küp küp daha böyle seviyorum yemeği ama tadı değişmese de benim hissiyatım önemli. Burada da kuzu kulağıyla göbek marul var. Daha önce zaten taze soğanımı yıkamıştım. Dereotu maydanozum da vardı. Bunları bir güzel kurutucuyla kurutup patates ve soslarımızla birleştireceğiz. Değil mi çocuklar? Şu şekilde karıştırdım. Baharatları acaba buna mı koysam? Hadi baharatlayalım şimdi. Karabiber, kekik, kimyon, sarımsak tozu, acı biber salçasıymış. Da domates salçası. Çok az su ilave etsek. Neden? Çünkü canım öyle istiyor. Bunları ezdirip biraz kokusunu çıkaralım. Oldu. Şimdi patlıcanlarımızı ekleyebiliriz. Bu arada kabak, patates, havuç falan da ekleyebilirsiniz. Böyle türlü gibi de yapabilirsiniz. Yani direkt türlü de yapabilirsiniz. Ama patlıcanları ya kızartın ya airfryer'da yapın, çok güzel oluyor bence. Çok az su ister. Miko. Karşınızda gerçek bir mutfak. İnanılmaz dağınık. Şimdi taze biberlerimi kuzu kulağı ve iceberg yani göbek marul mu artık neyse ona koyuyorum. Aa, dışarı çıktılar. Loki, no. Sanki İngilizce biliyorlarmış gibi benim no demem. Şimdi birazcık şöyle hemen ucundan alacağım. Vallahi hiç. Bunları ben önceden yıkıyorum, doğruyorum. Mükemmel kolay oluyor. Harcadım şu an yani yarılarını kopararak. Ne yapıyorsunuz gençler? Konuşmadan çekiyorum. Yemek istiyorsunuz. Yemek böyle, bu kadar. Bu kadar olur. Bol yeşillik. Başka da bir şey koymayacağım. Patates ve sosta sıra. İşte bu kadar basit. Hele önceden her şey hazırsa var ya, salata yapmak çok zevkli. Hadi gelin şimdi sosumuzu yapalım. Bu yemek de bitsin. Avokadomuzu bir tanesini bir güzel mıncırdık içine. Şimdi sosumuzun tamamı. Güzel oldu. Şuna bak. Hmm, yummy. Öf, size doğru niye döküyorum ya? İşte ben yapıyorum yani. Zaten en sonunda göreceksiniz. Ne bu tantana ya? Zor olanı seviyor insan her defa. Bunun püf noktası sakin olun karıştırırken. Her şey eşit dağılsın. Tıpkı Dobby'nin havlaması gibi. Ve işte bu da mutfağımızın gerçek yüzü arkadaşlar. Yani böyle bir ortamdan çıkıyoruz. Kaotik bir ortam. Değil mi oğluşum? Bıktık ya. Senin boncuk gözlerini ben ne yapacağım bir gün biliyor musun? Bilemezsin. Bilemezsin. Son olarak şeftalili bir tatlı yapacağım. Aslında ben bunu yapmayı erteleyecektim ama bir baktım cortlamaya başlamış. Şimdi küçük küçük doğradığımız şeftalilere birazcık Hindistan cevizi yağı ekliyorum. Ekledim. Bunlar için kendinden geçene kadar birazcık dursun şöyle.
Of, bir yandan da mutfak topladım ve inanır mısınız yani sanırım beş falan da başladığımda saat akşam sekize geliyor. Şöyle bir vanilya almıştım Amsterdam'dan. Çok para verdim buna. Oh my god, çok yoğun bir şekilde kokuyor. Şöyle. Döle ziyan, no ziyan, no ziyan, ich möchte nicht ziyan. Çok az koydum çünkü çok pahalı. Şimdi bunları bir gün boyunca donduracağız. Sonra ikinci aşama, sonra üçüncü aşama. Yani bu iki üç günlük bir proses aslında olacak. Ama buna değecek diye düşünüyorum. Şimdi bunlara bol bol fıstık koyacağız. Ama önce bir dakika. Fıstıktan önce çok excuse me. Fıstığın da yapışması için bunun üstüne agave koy. Aslında şöyle yapalım. Dur. Dur bir dakika. Agave koyalım. Bu arada böyle benim gibi tek tek yapmak zorunda değilsiniz. Hepsini aynı anda koyabilirsiniz. Yani ben biraz düzgün dursun istediğim için bu kadar uğraştım. O yüzden yani siz böyle yapmayın. Direkt bulamaç yapın. Ben ilk yaptığımda bulamaç yapmıştım. Böyle iki üç aşamalı yapmadım. Bu sefer biraz daha hadi profesyonel takılayım falan dedim. Nedense. Geldik son işlem. Şimdi bunlar dondu. Bunları çıkarıp altlarını da çikolataya banacağız. Bunu alacağız. Şöyle banacağız. Bu bir. Ops, her yer çikolat, her yer çikolat. Süper. Ya sen tadına baktın ama ben geç kaldım çekmek için.
Aynen.
Ne düşünüyorsun? İkiye bölüp yiyorsun.
O kadar güzel ki.
Hadi ya.
Vallahi çok güzel.
A plus mı?
A plus plus.
Hadi ya. Yapılsın mı?
Her zaman yapılabilir.
Ciddiyim ama uğraştım ya. iki üç gün uğraştım.
Çok güzel. Böyle üstü Snickers gibi, altı meyveli çok.
Uğraştım hadi. Evet dur bakayım. Şöyle yan gösterelim şöyle. Gerçekten güzel duruyor. Muhteşem salatamız hazır. Şimdi yiyeceğim yani, tabağa koydum. Yemeğimiz hazır. Pilav şimdi pişiyor. Bakınız. Artık dokuz oldu. Ben şimdi yiyebileceğim anca. Tadayım valla. Yarımı çekeceğim. Canım öyle istiyor. Oo! Bir şey diyeyim mi?
Bir leğen yerim. Mükemmel. Oha. Kocam gelin dediğine göre yediği en iyi şeylerden biriymiş. Bence her şeyi abarttığı gibi bunu da abartıyordur. Ben dün akşam bunu yedim. Hiç çekesim yoktu vallahi, hiç enerjim yoktu. Bugün hadi dedim bir de yerken. Hadi be kral, bunu da yaparsın dedim. Yalnız acıyı bastım. Bu da Antep acısı, öyle sağ sol acısına benzemez. Gerçekten fazla koydum. Acı bağımlısıyım, tuz bağımlısıyım. Bu iki baharat çok seviyorum ama bir baharat seç hayatım boyunca başka bir şey kullanmayacaksın dese tabii ki de tuz. Tuzu baharattan bile saymıyorum. Tuz ihtiyaçtır ya. Of çok iyi. Çok iyi. İnanılmaz. Evet. Bunu yap. Tofu koymak zorunda değilsin, yine harika olur. Tofu koymazsın ama işte kabakta, patates de onları da eklemeni tavsiye ederim. Hepsini hatta airfryer'da yaparsan ve sadece soğanla kavurduğun işte domatesle, salçayla birleştirirsen mükemmel olur. Fırınlayabilirsin. Airfryer yok. Hadi şimdi hep beraber menemen yapalım. Bir hafta sonu kahvaltısı olsun. Bu da son öğünümüz olsun. Umarım beğenirsiniz. Hadi başlayalım. Biraz zerdeçal koyalım ki böyle bir sarımsılık versin. Besin mayası da koyuyorum. Hop. Çıtır simit de vegan.